Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, geldik yine tavuklarımızın yanına. Evet, yaklaşık yedi gün önce, yedi sekiz gün önce çıkan e, iki civcivimiz vardı. Evet, onların durumu bu. Eve götüreceğim demiştim hatırlarsanız ama <clears throat> eve götürmedim. Götüremedim daha doğrusu. Çünkü evde bir türlü koyacak yeri ayarlayamadık. Anneleriyle kaldılar. İyi gidiyorlar. Fena değiller. Yaklaşık neredeyse her gün geliyorum arkadaşlar. Civciv yemlerini, sularını her gün değiştiriyorum ki biraz toparlasınlar. Çünkü çok iyi bir yerden geldi bu yumurtalar. Bu ikisi güzel kaliteli civcivler olacak. Tavuk da olsa horoz da olsa hiç önemli değil. Yeter ki büyütelim, bu damızlıklar evimizde kalsın. Bunun dışında arkadaşlar, bunlar yemini yesinler. Şu iki gurkumuz. Evet. İkisi de gurk. Ee, bunun da altında iki tane civciv var. Hatta şöyle gösterebilirsem, daha tam çıkmamışlar ama çıkıyorlar. Nerede yavrun? Evet. Şurada bir tane. Evet, gözüküyor. Şöyle gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel. Evet. Minnak bir yavrumuz. Bir tane de siyah mı vardı? Öteki yavrun nerede senin? Kızım nerede diğeri? Evet, o da en arkaya kaçmış. Ha, o da beyaz. Evet, bu da burada. İki tane var. Yumurtaların da bir kısmı çatlamış arkadaşlar. Şu yumurtaları çıkarıyorum. Evet, bu şekilde bu hayvanımızın yavruları çıkıyor. Başka var mıydı? Yok. Ee, şöyle altına doğru koyalım. Yumurtalarda. Yumurtalarımız da çatlamış arkadaşlar, bakın. Dur bir saniye. Evet, şöyle çatladığını görüyorsunuz arkadaşlar. İçinden cik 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 ses geliyor zaten. Efendim, bunu yerine koyalım. Evet. Diğerinde de iki civciv var. Zaten beş taneydi bunun altında yumurta. Evet, viç viçleri görüyorsunuz. Gel gel gel, biri siyah bir civcivim var. Evet, bir tane de şöyle. Bir saniye. Beyaz da bir tane. Bunda yumurtaları çıtlamış. Çıkıyorlar yavaş yavaş. Hayırlısı. Bunların hepsi arkadaşlar e, kör damızlık horozumuz vardı. Onun yavruları.
Evet, ay eğilince insan yoruluyor. Şamo horozumuz arkadaşlar. Yani Şamo'nun yavrusu, Hint tavuktan yavrusu. Çok çok güzelleşti. Yemimiz suyumuz her zaman önümüzde. Daha yeni doldurdum zaten. Evet, şu şekilde. Maşallah çok güzel oluyor. Daha tam tüyünü düzmedi. Tam da erkekleşmedi açıkçası. Horoz gördüğünde biraz korkuyor hala. Ee, değil mi oğlum? Ama erkekleşecek. Sonuçta sekiz buçuk aylık falan oldu. Ee, <clears throat> ama tipi falan fiziği çok güzel, boylu. Yani tam dikeldiğinde arkadaşlar tam kafes boyuna, kafesin yüksekliğine geliyor. Çok tatlı bir horoz oldu. Evet, burada tavuğumuz yumurta yapacak ama evet yapsın, bir dursun, onu çekeceğiz. Burada tabii yakışıklımız var. Yakışıklı horozum benim. Gel bakalım, gel. Evet, maşallah ya. Boy, fizik, yani damızlık mükemmel bir horoz. on numara arkadaşlar. Hala yalnız tutuyorum çünkü tıpatıp kendi gibi kaliteli bir çapar tavuk arıyorum. Veya bir tane tavuk geldi arkadaşlar bana. Yani getirttim parayla. İyi de para verdim. Ee, siyah Arap bir tavuk geldi. Şimdilik başka bir horoz basıyor. Daha sonra da bundan yavru alacağım. Yani müthiş. Her iki tarafı da, her tarafı damızlık bir horoz. Kör. Bu da kör arkadaşlar. Elimdeki horozlar hep kör oluyor. <laughs> Bu bana hediye gelmişti biliyorsunuz. Ya müthiş bir çapar horoz. Yani şimdiye kadar gördüğüm en yakışıklı horoz diyebilirim çapar olarak. Maşallah. Şunun fiziğine bakın. Göz yapısı. Anam ağzın uzamış senin. Kesmemiz lazım bak o ağzı. Evet. Diğer yerleri çok güzel. Yemini yiyor. Suyuna bir bakalım. Evet. Yemimiz, suyumuz çok güzel yerli yerinde. Evet oğlum. Evet oğlum. Maşallah sana. Vay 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 vay. Birazdan bahçeye koyacağım. Bahçede de <clears throat> bir görmek istiyorum. Evet. Şimdi dışarı çıkayım. Çapar tavuğumun yanına bu şey horozun yanına bu tavuğu koyuyorum. Maksat arkadaşlar yalnız kalmasın diye. Ee, Yumurtaları oluyor. Yumurtaları oldukça şuraya koyuyorum. Tabii bu yumurtaları ya ben yiyorum ya da civcivlerin yemine katıp arkadaşlar, civciv yemine yumurta katarsanız civcivler daha güzel gelişiyor. Böyle güzel toparladılar. Gel hele gel hele gel hele gel. Aman aman amanın amanın aman. E, bir bakayım bakayım şu yavruma. Kız dur. Elimi ısırdı. Ana saldırdı bana. Evet. Evet görüyorsunuz arkadaşlar maşallah. Çok güzel. Ben niye ısırıyorsun ya? Sana yem veriyorum ben. <laughs> Çok güzel oldular. Maşallah güzelleştiler. Dışarı çıkayım. Burası çok gürültülü. Tavuklardan benim sesim duyulmayacak. Evet. <clears throat> Şimdi evet burada arkadaşlar daha önce hiç görmediğiniz bir damızlık horozum geldi. Arkadaşlar beş yaşında bir horoz. beş yaşında. Neden bu hale geldi? Benim asıl damızlık horozumla dövüştü. Kör horozum o şu an hayatta değil. Kestim arkadaşlar. Öldü mü? Hayır. Kestim. Çok hırpalanmıştı. Tabii bunu kesemiyorum. Çünkü bu bende emanet. Ee, bu hayvanın da <clears throat> benim kör şu tarafını kör etmiş. Şimdi ona tedavi uyguluyorum dört beş gündür. Kendi horozumu kestim. Çünkü civcivleri çıkıyor. İnşallah bir iyi bakarsak onun damızlığı kalacak bizde. Ee, efendim hem bu tavuğa bastırıyorum. Çok kaliteli bir tavuğum bu benim. Hem de içeride bir Arap tavuğum var arkadaşlar, İzmir'den aldığım. Bu çok iyi arkadaşlar. Bunun nesli süper. Yani benim kör horozum da çok iyiydi ama bunun nesli yani otuz yıllık bir nesil diyebilirim. Ee, Bekir abimiz var, ondan geldi bana. Yavrusu alınacak, geri gidecek bu. Evet biraz tabii kümes dövüşü yapmışlar. Kümesten çıkmışlar. Çok hırpalanmışlardı. beş gündür altı gündür bakım yapıyorum bunlara. Ee, kümes dövüşü böyle yapıyor arkadaşlar. İnşallah toparlayacağız. Toparladı tabii biraz da. En azından yavrusunu alalım. Çünkü gittiği yerde yine yavrusu alınacak. beş yıldır yavrusu alınıyor arkadaşlar. Hatta beş buçuk yaşında falan dedi Bekir abimiz. Yavrusu alınıyor. Daha yavrusundan kaybeden yok arkadaşlar. Kendisinin de hiç kaybetmişliği yok. Tabii kendisinin hiç dövüşü yok. Niye dövüşü yok? Çünkü ayak kırık. Kanat kırılmış daha önce. Ee, ama tam bir damızlık arkadaşlar.
Bu şekilde hayvanlarımızı gösterelim dedim. Bayağıdır video çekemiyordum çünkü zamanım olmuyor. Bunlara bakıyorum, hemen gitmek zorunda kalıyorum. Videoya zaman ayıramıyorum açıkçası. Umarım güzel yavrularımız olacak diyelim. Evet. Bu benim geçen yıl Şamo horozumla Hint tavuktan çıkan ee, tavuğum. Kafa Şamo ama boyu fiziği Hint gibi oldu. Çok güzel bir fiziği var. Yine bundan da yavru almayı düşünüyorum. Bu sene inşallah çok yavru alacağız. Bakacağız hangisi iyi hangisi kötü. İyileri tutacağız. Kötüleri tabii ki elimizden çıkaracağız. Keseceğiz, yiyeceğiz. Evet, maşallah sana kızım. Maşallah sana. Gel gel. Çok güzel bir fizikli tavuk. Evet. İçeride neler oluyor bir ona da bakalım. Evet. Sen çıkma. Hayır, çıkmıyorsun. Hayır. Hayır. Evet. Ha, yatıyor musun? Erkeklenmen lazım. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel şuradan geç hele. Evet, şöyle dur bakalım. Gel gel gel. Gel bakalım. Evet. Tabii kümes bu hale geldikten sonra çekmiş miydim bilmiyorum. Ee, şuraları kırdım arkadaşlar. Evet. Horozumuz indi aşağıya. Çok güzel oldu. Fiziği müziği on numara. Tabii tavuklara böyle artistlik yapıyorsun ama horoz görünce şöyle bir korkuyor. Daha tam erkekleşmedi. Güzelleşecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Baba Şamo, anne Hint. Kendisi iki kilo iki yüz elli gram. Bakmayın böyle boylu olduğuna, hafif bir horoz. Ama yine iki buçuğu geçecek diye düşünüyorum. Fiziğimizi çok güzel oldu. Evet oğlum. Hayırlısı. Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.